Alaz geldiler bak. Ne güzel yiyorlar.
Hayır baba, hızlı atma, hayır hayır.
Nereden çıktılar hemen böyle baksana.
Baba gene.
<laughs> Allah çok tatlısın anneciğim.
Ekmek dünyasına geldim.
Evet, ekmek dünyası. Hadi şimdi senin yemeklerin de geldi.
Onu sonra yerim.
Bir dakika anneciğim.
Aslında burada bir polis olması lazımdı.
Çok özledin herhalde iş yerini, değil mi? Bak bunu ben direkt Berkan'a yollayacağım. Bak Berkan, baban iş yeri özleminden <laughs> nerelerde? <laughs> Ne? Lastikçiye geldi. Böyle büyük bir özlem. Yani. Meslek çekiyor insanı yani arkadaşlar. Lastiğimize çivi girmiş. Hallettik onu. Abi halletti hemen. Hadi bakalım Alaz Usta.
Belki de çıkamam, korkarım.
En iyi performansları bekliyoruz senden.
Sen korkacaksın. Sen. Forvet Alaz. Forvet Alaz korkacak. Hadi bakayım. Zaten düşme şansın yok ki.
Maşallah.
Çok güzel.
Çık yukarı çık, bir şey olmaz.
Baba oraya nasıl çıkayım?
Ben söyleyeceğim sana, sen çık.
Baba elimin yeri yok.
Tamam, bir tane daha yukarı çık. Oradakiler düşmüş zaten.
Çıkamıyorum.
Oradakiler düşmüş.
<laughs> Çok tatlısın.
Bir tane varmış orada, bak bu tarafta daha fazla var. Bence bu tarafa geç.
O geçen sene en yukarı çıkmıştı. Unutmuş.
Çıkamadım.
Çıktın.
Çıkamadım.
Sen beni mi dinliyorsun? Küçük adam.
Önce bir yukarı çık.
Sallanıyor.
Çık.
Bu da.
Sallananlara elleme anneciğim.
Bas oraya, elini tut oraya, evet.
Baba atlıyorum.
Hayır, çık yukarı.
Hayır.
Oğlum niye atlıyorsun zaten? Sen de şey.
Baba bunlar sallanıyor.
Bir şey olmaz oğlum. Telefonu video çekecek. Bir şey olmaz. Yarın
Baba nasıl çıkacağım?
Babacığım ayağını ileri bas. Evet, dizin olduğu yer. Dizin olduğu yerde var. Oraya bas. Evet.
Baba tamam ya.
Ayağını bas yan tarafa. Sağ ve solda var.
Olmuyorsa gel anneciğim, zorlama.
Sağ ve solda var. Alaz.
Yok.
Anneyle baba. Yok canım, daha ne?
<laughs> Her zaman öyledir değil mi? <laughs> Anneler kıyamaz. <laughs> Aynen. O anne duygusu. <laughs> Baba da ille başarsın, yürüsün. <laughs> Herkes de aynı o. <laughs>
Baba taklit konuşma yaptı.
Ben Alaz'ın oyun parkı günü. Biz tatile geldiğimizde buraya uğramadan olmuyor. Görüyorsunuz değil mi? Anne duygusu nasıl, baba duygusu nasıl? Baba her zaman mantığıyla, burada yan tarafta arkadaşlar vardı, onlar da söylediler. Baba her zaman mantıklı, hadi oğlum başarırsın, yürü oğlum, git oğlum. Anne de her zaman duyguları, tamam evladım yeter sen daha fazla tırmanma kafasıyla hemen çocuğu durduruyor. Bu da annelik duygusu arkadaşlar. Öyle doğamızda var, bunu asla değiştiremeyiz. Evet, şimdi biz devam ediyoruz. Paşamız oyunlara devam ediyor. Her sene burada bir durağımız burada oluyor. Ki diyoruz Alaz büyüdü mü acaba? Demek ki hala benim oğlum büyümemiş arkadaşlar. Yani çocuklarla anı biriktirmek çok güzel. Yediği, içtiği, giydiği hiçbir zaman çocukların anılarında kalmıyor. Ama sizinle yaşadıkları Her anı şuraya yazıyorlar, kalplerine de yazıyorlar. O yüzden çocuklarınızla bol bol vakit geçirip onları güzel bir şekilde anı biriktirmek kadar doğru bir şey yok hayatımızda. Lafı da toparlayamadım. Neyse, idare ediyoruz. Haydi bakalım, biz devam ediyoruz. Hadi bakalım, maşallah benim küçük aslanıma. Kedi de aşağıda takip ediyor ahan da.
Nerede?
Aşağıda bak. <laughs> Aşağı tarafta, göremezsin aşkım onu şu an.
Nerede?
Sonra videoda izlersin.
Hala mı orada? Anne.
Evet aşkım.
Havası inmiş.
İnmiş mi acaba? Onların bence hiçbir zaman havası yoktu. Hadi bakalım Alaz Bey. Başarıyla bu da sonuçlandı. Hareket berekettir arkadaşlar.
Ayağını gazdan çekiyor.
Yolların hakimi Alaz Usta. Hadi bakalım. Havan batsın. <laughs> Kaç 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 kaç. Whee! Kaç kaç, yolların hakimi. Süpersin anneciğim ya. <laughs> Hop! <laughs> Kurtulamadın kanka. <laughs> Çok iyi.
Bitti. Süpersin.
Ama ben neden şapkamsız?
Evet, baba oğul şimdi arkadaşlar. Çekişme büyük şu an. Eyvah. Yolların hakimi Bülent ve Alaz geliyor arkadaşlar. Hoppa. Oo, Alaz. Babayı parçaladın oğlum. Wow. <laughs> Aa, Alaz.
Kaç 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 Alaz kaç. Allah. Bitti mi? Aa. Alaz kim kazandı?
Bir daha. Ben.
Hadi ya.